Arkadaşlar merhabalar. Bugün 13 Şubat 2022 Pazar. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi arkadaş hatırlattı. Bir kare fotoğraf gönderdi. Bir bankanın reklam panosundan şöyle meşhur banka HSBC, işte yani başka şey bulamamışlar, konu bulamamışlar. Yani küreselciler çok ısrarla devam ediyorlar bu şeye, eşcinsel beyin yıkamasına. Yani bundan vazgeçmiyorlar. Buyurun. Bir şey, işte reklam. Gördüğünüz ikisi de kadın. Biri kısa saçlı, birisi uzun saçlı. Evlenmişler. Ellerinde çiçek var. Ve işte yazmış oraya reklam şeyinde, panosunda Love knows no borders. Aşk sınır tanımaz diye böyle özendiriyor, özendirmeye devam ediyor. Şimdi ben bir tarihte şöyle bir video yapmıştım. Ona geçmeden önce HSBC'nin logosunu görüyorsunuz zaten. Başkent Hastanesi'ne benziyor Mehmet Haberal'ın. İşte piramit, net pagan şeyi, sembolü 1865'te Çin'de kurulmuş. Zaten HSBC açılımında olduğu gibi Hong Kong, Shanghai Banking Corporation. Türkiye'de de şubeleri var. Bir ara hatırlar mısınız bilmiyorum. Bir hacklendi dediler hesaplar. Türk hesaplar. <laughs> 1800 kişinin galiba hesabı haklandı. Orada nasıl bir oyun döndü? Onu bir ara tekrar araştıracağım. Aklınızda da olsun. Şimdi 8 Temmuz 2018'de şeyden gelirken, sahil kasabasından trenle gelirken bir video yapmıştım. İster istemez arkada denizde de lezbiyen bir çift vardı. Trende de arkada oturuyorlardı. Dayanamadım, şey yaptım yani. Yüzlerini de buzladım görünmesin diye. Ama bir yorum kattım tabii. Şöyle bir saniye. Ha, şu arkada. Pardon.
Şu arkada bak yüzlerinde şey yaptım, buzladım. Şu tarihte 8 Temmuz 2018'de yapmışım. Şöyle de İngiltere'de lezbiyenler ve Tanrı'yı kıyamete zorlamak başlıklı bir yazı. Buna birisi burada yaşayan Diyarbakırlı Duygu Akın diye birisi de şey yapmış, kızmış bana. Beni şikayet edecekmiş. Bursla gelmiş buraya. Ondan sonra rahatsız olmuş. Neyse, şuraya geleceğiz. Valla ısrarla devam ediyorlar. Tamam, anlayışlılık olabilir, hoşgörü olabilir, şu olabilir, bu olabilir ama yani bu kadar da insanların gözüne sokulması, ısrara bakar mısınız abi? Israra bakar mısınız? Yani bu şey, bir şey, tamam onlara karşı ne bileyim, nasıl söyleyelim ya, ne halt karıştırıyorlarsa karıştırsınlar. Ama bunu neden özendiriyorsunuz? Neden bunu insanların gözüne sokuyorsunuz? Şimdi birazdan bir başka kısa videoda ilkokulda tavsiye edilen kitabı göstereceğim ben size. Korkunç. Yani bunu nasıl şeye soktular, eğitim sistemine soktular. Eğitim, aynen korona gibi. Korona gibi. Koronayı nasıl dayattılar hükümetlere, devletlere nasıl dayattılar? Aynen bunu da düşün ya, şeye soktular, ilkokula, ilkokula. Şimdi göreceksiniz birazdan. Korkunç. Korkunç yani o çocuklara sen o kitapları nasıl tavsiye edersin? Ne hakla edersin? Niye kimsenin sesi çıkmıyor buna? Neden özendiriyorsun? Neden beyin yıkıyorsun? Neden kafada soru işaretleri uyandırıyorsun? Yani başka reklam bulamadım mı? Nedir bu reklam ya? Ya ne halt yiyorlarsa yesinler kenarda. Bunu neden sokuyorsun insanların gözüne? Tamam, onlar bir takım, yani onlara baskı yapılabilir, bilmem ne yapılabilir. Hadi insanlık adına şey yapabilirsin, onu önleyebilirsin ama burada kötü niyet var. Yani tamam onları ezin, öldürün demiyoruz. Ama bu ne? HSBC Bank. Bu ne? Diğer bankalar da öyle. Şey mesela Lloyds. Erkek erkeğe fotoğraflar var. Şeyler var, reklamlar var. Reklam şeylerde, <clears throat> televizyonlarda göze sokmaya başladılar şeyi. Erkek erkeğe reklamları.
Evet arkadaşlar, bugün 13 Şubat 2022 Pazar, ben Bahattin Çağdaş. Hüseyin arkadaşımızdan yine gelen bu fotoğrafı sokakta rastlamış. Paylaşayım dedim. Yani rahatsız edici. Bir başka videodaki çocuklar daha korkunç. Yani okullar daha çok korkunç. Peki. Devam edeceğiz. Neymiş? Love knows no borders. Aşk sınır tanımazmış. Allah Allah. Vay be.